Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Hocanız. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda LGS 2022 Mayıs ayı örnek sorularını inceleyeceğiz. Birazdan sorulara bakacağız. Sorulara ben önceden baktım arkadaşlar. Yani sorular bir önceki örnek sorulara göre biraz daha bir tık daha kolay geldi bana. Eminim sizlere de öyle gelmiştir eğer çözdüyseniz. Çözmediyseniz birlikte birazdan çözeceğiz zaten. Biliyorsunuz geçen seneye kadar 9 ve 10. ünitelerden LGS'de İngilizce'de çıkmıyordu. İlk defa geçen sene 9. üniteden bir tane soru çıkmıştı. Bu sene bu Mayıs ayı örnek sorularında arkadaşlar 9. üniteden bir tane daha soru var. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle yine 9. üniteden bir tane soru gelecek arkadaşlar. Ben 10. üniteden bir soru geleceğini bu sene de düşünmüyorum, zannetmiyorum. Gelirse benim için de sürpriz olur ama pek de şu anda bir inancım yok geleceğine dair. Ama 9. üniteden gelecek. O yüzden aman diyeyim 9. üniteye de biraz dikkat edelim. LGS'ye birazdan daha az bir zaman kaldı arkadaşlar. Eminim sizler yoğun bir şekilde test çözüyorsunuzdur, deneme çözüyorsunuzdur, hazırlanıyorsunuzdur. Aynı şekilde devam edin. Deneme çözümlerinizi olabildiğince arttırmaya çalışın arkadaşlar. Eğer ilk defa beni bu kanalda izliyorsanız her perşembe günü canlı yayında yarışma yapıyorum. Kazananlara soru bankası gönderiyorum. Sizlerin katılmanızı da tavsiye ediyorum. Artı bir de LGS sınavına bir hafta kala yaklaşık şöyle genel bir tekrar yapacağım arkadaşlar size yönelik. Yani aslında bir haftada hemen hemen bütün İngilizce konularını, LGS konularını anlatmaya çalışacağım. Eminim sizler de bundan yararlanacaksınızdır. O yüzden kesinlikle takipte kalın. Videoya like atın bu videoya ve henüz kanala abone değilseniz abone olun gençler. Hadi gelin birlikte şimdi örnek sorularımıza bakalım. Şimdi birinci soruda a travel magazine asks 100 women and 100 men what they travel for and here are the results. Yani 100 kadına 100 de erkeğe niçin seyahat ediyorlar diye sormuşlar. Burada da sonuçları varmış. Soruda da bize diyor ki which of the following is correct according to the information given. Verilen bilgilere göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Ya bu analizler her denemede, her sınavda çıkıyor gençler. Eminim bu sınavda da çıkacaktır. O yüzden bunları yorumlamayı çok iyi bilmeniz lazım. A şıkkında both, both ne demekti? Her ikisi de demekti gençler. Yani both women and men, hem kadınlar hem erkekler mostly, bunu da bilmeniz gerekiyor. Mostly de çoğunlukla demek. Mostly travel for work. Çoğunlukla diyor iş için seyahat ediyorlar. Şimdi baktığımızda bakın en üstte doing business var. Business'ta ne demek arkadaşlar? İş demek zaten değil mi? Yani buradaki work ile business eş anlam. Şimdi %40'ı kadınların, bakın bu kısım kadınlar, sol kısım, sağ kısım erkekler. Erkeklerin de %55'i, bakın ikisinde de en çok iş için seyahat ediyorlarmış, öyle değil mi? Bu durumda A şıkkımız doğru bizim. Zaten cevabımız da ne olacaktı? A olacaktı arkadaşlar. Uzun uzun tekrar diğerlerine artık bakmaya gerek yok. Ama tereddütünüz varsa yorumlarda yazın. Tekrar dönüp bakıp yorumlarda size cevap veririm gençler.
İkinci sorumuz. Billy and his friends are talking about their holiday preferences. Evet, Billy ve arkadaşları tatil tercihleri hakkında konuşuyorlarmış. Soruda da according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which two people can go on a vacation together? Hangi iki kişi birlikte tatile gidebilirdir? Yani bu durumda bizde ne istiyor aslında? İki kişi benzer tatil seçeneklerini söylemiş. Biz onları bulacağız. Billy, having a historical vacation and seeing ancient places is the best holiday for me. Evet, Billy neyi tercih ediyormuş arkadaşlar? Bakın, historic yani tarihi tatilleri, antik yerleri gezmeyi seviyormuş. Yani historical vacation demiş. Brian, I would rather go on a cruise holiday arkadaşlar. Cruise holiday neydi? Bu cruise gemileriyle tatile gitmekti. Gemiyle. Because I love traveling by sea. Evet, denizde seyahat etmeyi seviyormuş. Bu yüzden de gemi tatilini istiyormuş. George, going to the mountains and staying in tents is in my opinion the best vacation. Dağlara gitmek ve çadırda kalmak bana göre diyor en iyi tatildir diyor. Yani George neyi tercih ediyormuş? Kamp yapmayı açıkçası. Çünkü tent deyince, çadır deyince ben buradan kampı anlıyorum. Kamp yapmayı tercih ediyormuş. Henry de I prefer being in nature. Ben doğada olmayı seviyorum. And going camping ve kampa gitmeyi seviyorum. I feel free while I'm doing these activities diyor. Bu aktiviteleri yaparken kendimi özgür hissediyorum. Şimdi burada bakın, burada Harry kamp yapmayı tercih ediyormuş. Bir kişi daha var değil mi kamp yapmayı tercih eden? Kimdi o da? George'du arkadaşlar. Bu durumda George ve Harry, yani C şıkkımız bizim için doğru seçenek oluyor. Güzel bir soru. Benzer soruları çok gördük, çok çok çözdük. Eminim bu tarz sorularda çok fazla zorlanmazsınız. Üçüncü sorumuz. In the table, tabloda you see the household chores Martin and friends are responsible for. Evet, bu tabloda diyor ki sen Martin'in ve arkadaşlarının hangi ev işlerinden sorumlu olduğunu görüyorsun. Şimdi on weekdays hafta içleri demekti. At weekends de hafta sonları demek. Soruda da which of the following question cannot be answered using the information in the table. Hangisinin cevabı yoktur diyor arkadaşlar kısacası. Ne yapacağız yine? Sorular üzerinden gidelim. A'da who is responsible for watering the flowers on weekdays? Bakın weekdays yani hafta içi çiçekleri sulamayla kim sorumlu diyor. Önce ne yapacağım ben burada? On weekdays'e geliyorum. Sonra da burada bakacağım çiçekleri sulamak var mı? Bakıyorum burada Jason'da water the flowers görüyorum arkadaşlar. Yani A şıkkının cevabı Jason olabiliyor mu? Olabiliyor. Demek ki A'nın cevabı varmış. Biz olmayanı bulacağız. B. What does Martin do in the garden at weekends? Hafta sonları Martin bahçede ne yapıyor? Bakın bu sefer at weekends. Hafta sonuna bakacağım. Artı bir de Martin'e bakacağım arkadaşlar. Bakalım Martin do the grocery shopping. Market alışverişi yapıyormuş. Sweep the leaves. Bahçede yapılan bir şey var mı bakın? Yaprakları süpürüyormuş. Bahçede yapılır mı? Yapılır. Demek ki ben buraya sweep the leaves diye bir cevap verebiliyorum. Yani B'nin cevabı da var.
C'ye baktığımda which household chore does Lucy like doing most? Bakın most ne demekti? En çok demek. Yani diyor ki Lucy en çok hangi ev işi yapmayı seviyor? Şimdi Lucy'ye baktığımda burada do the laundry, çamaşır yıkıyormuş. Cook dinner, akşam yemeği pişiriyormuş. Vacuum the floor, yerleri temizliyormuş. Tekrar do the laundry. Tekrar çamaşır yıkıyormuş arkadaşlar. Ama en çok ben şunu yapmayı seviyorum diyor mu? Demiyor bakın. Yani cevabımız aslında burada çıkıyor. Cevabımız Ceyhan olacak gençler. Şimdi D'ye de bakalım yine. Who has to do the same chore both on weekdays and weekends? Hem diyor hafta içi hem de hafta sonu kim aynı ev işini yapacak diyor. Bakın burada zaten az önce gördük değil mi? Lucy bakın hafta içi de çamaşır yıkıyor. Hafta sonu da çamaşır yıkıyor. Buradaki same'in aynı olduğunu bilirseniz rahatlıkla yaparsınız gençler. Yani D de doğru oluyor. Dediğim gibi cevabımız Ceyhan oluyor. Dörde bakalım. Every morning Mrs. Thompson gives each family member some duties. Mrs. Thompson ne yapıyormuş? Her aile bireyine bir tane görev veriyormuş. She writes notes and sticks them on the fridge. Notlar yazıp onları buzdolabına yapıştırıyormuş. Soruda da diyor ki which of the following is not correct according to the information above? Hangisi bilgiye göre hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım yine ne yapacağız? Şıklar üzerinden gideceğiz. Daha çabuk buluruz cevabı. A'da Mr. Thompson must do some outdoor chores. Bakın outdoor bizim için önemli. Dış mekan ev işini yapacakmış Mr. Thompson. Bakalım hemen Mr. Thompson'a. Mr. Thompson, do not forget to go to butcher and do the grocery shopping. Mr. Thompson, kasaba gitmeyi ve alışveriş yapmayı unutma diyor, market alışverişi. Şimdi bu alışveriş yapmak ve kasaba gitmek dış mekanda yapılan bir şey mi? Aynen öyle. O zaman birisinin cevabı doğru arkadaşlar. B'ye baktığımızda Max has to clean the floors and the shelves. Max diyor, floor yer demek arkadaşlar. Yerleri ve shelves ne demektir? Raflar demektir. Rafları temizlemek zorundaymış. Hemen nereye bakacağım? Max'e bakacağım. You are in charge of vacuuming the floors. Bakın floor var. Yerleri temizliyor. And dusting the shelves. Ve rafların tozunu alıyor. Bu durumda B şıkkı da doğru arkadaşlar. Çünkü Max bunları yapmak zorundaydı. C'ye bakalım. Alice is in charge of washing the clothes. In charge of neydi arkadaşlar? Sorumlu olmaktı. Neyden sorumluymuş? Kıyafet yıkamaktan. Hemen Alice'i buluyorum burada mor olan. Alice, today is laundry day. Bakın burada laundry'yi görünce hemen washing clothes ile eşleştirin arkadaşlar. Laundry demek kıyafet yıkamak demek. Washing clothes ile eş anlamlı. Put some clothes with similar colors together into the machine. Aynı renkte olan kıyafetleri makineye koy demiş. Burada Ceyhan da doğru. D'ye baktığımda Sam is responsible for taking care of the pets.
Pet neydi? Evcil hayvan demekti, değil mi? Yani diyor ki Sam evcil hayvana bakmakla görevli. Ama baktığında Sam, your duty is to take out the garbage. Sam'in görevi neymiş arkadaşlar? Çöpleri dışarıya atmakmış. Bu durumda 4 yanlış oluyor. Yani cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. 4'e Denizli diyoruz. Beşinci ve son sorumuz dediğim gibi 9. üniteden bir soru. Bakın örnek soru çıktığına göre büyük ihtimalle 9. üniteden bir tane soru çıkacak ama kolay olur. Zaten mesela bu soruyu rahatlıkla yapıyorsanız bence çıkan soruyu da rahatlıkla yaparsınız gençler. Soruda diyor ki which of the following questions cannot be answered using the information in the text? Parçadaki bilgileri kullanarak hangi sorunun cevabı yoktur, verilmemiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Fuat Sezgin was born on 24th of October 1924 in Bitlis. After he graduated from university, he studied different languages. Evet, üniversiteden mezun olduktan sonra ne yapmış arkadaşlar? Farklı dillerde çalışmış. He knew 27 ones. 27 dil biliyormuş maşallah. He moved to Germany in 1961. 1961'de Almanya'ya taşındı and became a professor at the University of Frankfurt in 1965. 1965'te de Frankfurt Üniversitesi'nde profesör oldu. Fuat Sezgin wrote scientific books and received many prizes for his studies. Fuat Sezgin bilimsel kitaplar yazmış ve birçok ödül kazanmış arkadaşlar. He died in 2018. 2018'de de ölmüş. Hangi sorunun cevabı yoktur? A'da when was he born and when did he die? Ne zaman doğdu ve ne zaman öldü? Biliyor muyuz bunu? Bakın 1924'te doğmuştu. 2018'de ölmüş. Yani A'nın cevabı var. B. What did he do after he finished his university education? Üniversite eğitimini bitirdikten sonra ne yaptı? Bakın şurada ne diyordu? After he graduated from university, İstanbul University, İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra ne yapmış arkadaşlar? Farklı dillerde çalışmış. 27 tane biliyormuş, sonra Almanya'ya taşınmıştı. Yani bunun cevabı da var. C. Where did he become a professor? Nerede? Bakın where nerede sorusunu soruyordu. Nerede profesör olmuş? Neredeydi? Almanya'da değil mi? Frankfurt Üniversitesi'nde 1965'te profesör olmuştu. C'nin de cevabı var. D. How many books did he write? Bakın how many kaç tane sorusunu soruyor. Kaç tane kitap yazmış diyor arkadaşlar. Kaç kitap yazmış biliyor muyuz? Şimdi kitap yazdığını biliyoruz değil mi? Bilimsel kitaplar yazmıştı ama kaç tane yazdığını parçada söylemiyordu. Yani cevabı yok. O yüzden de cevabımız burada Denizli oluyor gençler. 5'e de Denizli diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Sorularımızı halletmiş oluyoruz. Evet gençler, 5 tane sorumuzu çözmüş olduk. Sorular bence dediğim gibi bir önceki örnek sorulara göre gayet kolay sorulardı. Umarım sizler rahatlıkla çözmüşsünüzdür, full yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz ya da herhangi bir isteğiniz varsa gençler lütfen yorumlarda belli edin. Yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olabileyim. Sene başında 8. sınıf tüm derslerden canlı bilgi yarışması yapıyordum ama bir süre ara verdim.
Talep olmadığından dolayı. Eğer öyle bir talebiniz olursa lütfen yorumlarda yine yazın. Biz yarışmak istiyoruz canlı yayında diye. Eğer güzel bir talep gelirse de gençler ne yapacağım? Ben de sizler için canlı yayın bilgi yarışmalarına başlayacağım. Seri bir şekilde de bilgi yarışması yapacağız. Bilginiz olsun. Sizden haber bekliyorum. Evet, videoya like attığınızı düşünüyorum. Atmadıysanız lütfen destek olmak için like atmayı unutmayın. Henüz kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.